Herkese merhabalar. Geçtiğimiz günlerde sizlere bir bakım losyonundan bahsetmiştim hatırlarsanız. Otam Bitkisel'in cilt yenileyici bakım losyonu. Gördüğünüz gibi benim bu kadar kaldı. Bu e, dört yüz elli milimlik bir şişe ve bana bir hafta içerisinde bitirmem gerektiği söylenmişti. Ben de aynı söyledikleri gibi kullanmadan önce çalkalayarak hem yüzümde hem vücudumda günün her saati ihtiyaç duyduğum her dakika bu losyonu cildime kullandım. Gerçekten cildimin yenilendiğini, tazelendiğini ve daha ışıl ışıl parladığını hissedebiliyorum. Sizlere de mutlaka bu losyonu kullanmanızı tavsiye ediyorum. Daha değişik losyonları da var firmanın. Sizler için story'imde link bırakacağım. Mutlaka ama mutlaka incelemenizi de tavsiye ediyorum. Bu bakım losyonunu tüm cilt tipleri güvenle kullanabiliyorlar. Sivilce ve akne oluşumuna da e, engel olmuş oluyor. Ben kullandıktan sonra durulamadım hiç, e, ama eğer siz isterseniz bu losyonu kullandıktan sonra bir yirmi dakika bekleyip ardından ılık su ile cildinizi durulayabilirsiniz. Her iki şekilde de kullanıma uygun bu losyon. Ee, dediğim gibi story'imde link bırakacağım. Mutlaka ama mutlaka bu losyona bir şans vermenizi tavsiye ediyorum. Hoşça kalın.